Bir dileğim var, ölürüm isterim. Yurduma tek düşman ayak basmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin amin. Allahu Ekber. Türk eriyiz. Silsilemiz kahraman. Müslümanız, hakka tapan Müslüman. Putları Allah tanıyanlar aman. Meclisimizdir boynuna çan asmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin amin. Allahu Ekber. Millet için ettim oldum sefer. Kükremiz arslan kesilir her nefer. Döktüğü kandan göğe vursun zafer. Toprağa bir damlası boş akmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin amin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ey ulu peygamberimiz, neredesin? Dinle, nibaremde öten gür sesin. Gel bana yar ol ki cihan titresin. Kimse dönüp sürgemeye yan bakmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin amin. Allahu Ekber. Allahu Ekber.